Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bu Sonny Angel'ı açtık.
Açtık.
Çabuk Part 2'ye gidin. Bekliyorum. Part 1'e gittiniz. Part 2'de de bunu açacağız. Ben bu seriyi çok seviyorum. Ben içinden geyikli olan zürafayı çok istiyorum. Bir de tavşan istiyorum. Geyikli olanı görmeyenler bu arkadaşlar. Açalım. İlk önce siz bakın. Sonra ben bakacağım. Hazır mısınız? Gözlerimi açıyorum. 1, 2, 3. İstediğim geyikli çıkmış. Çok tatlılar. Başka serilerinde gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, katmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek
Görüşürüz.